Merhaba arkadaşlar, ben W T G yani Sinan. Bugün sizin için One in the Chamber çekiyorum. Sonuncudayım. Bu arada skinimi biraz değiştirdim. Saçıma bir gözlük ekledim. Ve bilekliğimi kaldırdım. Böyle jeton, jetonla eşyaları alabiliyoruz. <coughs> Affedersiniz. seksen saniye sonra oyun başlıyor ve ve şu an görüşmede kim var tahmin edin. Merhaba deyin çocuklar.
Merhaba arkadaşlar. Ben Berk ve Berke, yani Berk Cyber T R Warrior ve ben Cyber T R Wolf.
Kısaca diyerek normal isimlerimizle başlayacağız.
Aynen.
Evet, bu ilk mini games videomuz ve şu anda hiç lag yok. Yahoo! Yaşasın. Çok mutluyum gerçekten. Çünkü normalde tüm videolarımda en az yani en, az, en fazla yirmi F P S falan alıyorum. Şu anda otuz F P S alıyorum. Bu da beni bayağı bir sevindirdi. Bilgisayarımı format atmamama rağmen. En son format atmayı düşünüyordum çünkü.
Evet arkadaşlar, e, Sinan'ın bilgisayarı acayip çökmüş durumda.
Çökme ya o kadar değil de yani kas, biraz kasıyor.
İşte.
Baya, bayağı bir her oyunda kasıyor neredeyse. Ya
Arkadaşlar eğer e, YouTube kanalının şifresini öğrenebilirsem sizinle Garry's Mod'da oynayabiliriz.
ne?
Geri, geri zekalı.
Sen YouTube kanal şifresi falan dedin.
Şifresi verirsen diyorum ben de, geri zekalı.
Neyse neyse. Başlıyor.
Tiber'ın e,
Berk, Berke LOL oynuyor da. Evet. Baş, başladık.
ölüyorum. Hadi gel lan.
Aha. Allah uçtu. The Wither Boss. Tıt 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 tıt. Oha. Ne oldu lan?
Yuh master.
The faces in the finger. Geber. Gel lan Şerro. Anal bacılı bir oldu mu? Allah Allah Allah. Allah uçtuk.
At. At yiyorsa. Ha, şimdi gel. Oha, hayvana bak. İki tane oku varmış. Zah. Adam aşağı atladı. Geliyorum lan. Ben de geliyorum. Tırt tırt tırt.
Sinan tık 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 diyor.
Tırt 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 tırt. Oh. Oha. Son son can. Son can. Oh. Ölürsem vallahi bağır, bağırmam da oha derim. Aha, öldürdüm. Ha, birini buldum. Gel. Sıç, sıç, sıç. Of ya, of of. Hay M K. Neyse, biraz birazdan görüşmek üzere. Evet. Geri döndük ve e, birazdan yirmi saniye sonra maç başlıyor. Aslında pek pek bir süre geçmedi ben videoyu durduralı. Sadece beş saniye falan geçti. Ciddiyim. Ha, bu arada bu videoyu şimdi bir de renderlayacağım. Renderlamak derken bazı şeyleri ekleyip çıkartacağım. Ondan sonra koyacağım YouTube'a. Intromuz falan gibi şeyler. Ha, harita güzelmiş. Kim yaptı lan bunu? Helal olsun. Aha. Oha oha. Arkacı arkacı. Abi kasma. Az kasıyor ciddiyim. Belki bu arada senin için bir nick buldum. Tam senin The Deep dörtteki skinine benziyor.
Ne?
Ama şu anda bir aklımda değil. Al işte mala bak. Sıçtık. Ya yuh, nasıl vurdu?
Nerede? Adam var mı? Adam var mı kardeş? İkinci. Yalan. Tıt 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 tıt. İki tane canım kaldı. İki canımı da harcamak istemiyorum. Kötü oynamadım ikinci tur ya. Aa, takılma. Oh. Tıt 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 tıt. Üçüncüyüm. Vay. Sinan, prolaştın mı? Zaten ben her zaman proydum da. Ya, çok harikayım demiyorum. İyi oynuyorum diyorum. Zah. Adamı iki kere arda arda vurdum. Double kill sayılır bence. Double kill diye bir şey olsaydı ben şimdiye yapmıştım. Tabi süresi belli olmalı bile.
Şu an çok iyi gidiyorum.
Ya. Neyse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ee, ne diyeyim? Bol kazanmalar. Bye.
Yo, Skrill, drop it hard.